Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Burak Coşgun. Bugün sizlerle birlikte görsel programlama dersimizde proje ödevimizi yapacağız. yüz seksen yedi yüz elli beş sıfır kırk beş numarası ile Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı birinci sınıf ikinci öğretim öğrencisiyim. Adımlarımıza başlayalım. Öğretmenimizin istediği gibi ekran kaydımızı başlattık. Kendi ismimizi ve C Sharp ilk uygulama yazan kodumuzu yazacağız. Console WriteLine Ahmet Burak Coşgun C Sharp ilk uygulama olarak yazdık. İkinci adıma geçelim. Talebe isminde, yani öğrenci isminde bir class tanımlayalım. Ve içerisinde isim, soyisim, doğum yeri, doğum yılı, boy, kilo, öğrenci no, cinsiyet olarak atamalarımızı yapacağız. Public class öğrenci şeklinde atadık, şey tanımlamamızı yaptık. Daha sonra string tipinde içeriden ulaşılabilecek şekilde isim, soyisim, string, doğum yeri olarak atadık. Daha e, integer şeklinde doğum yılı, boy, kilo, öğrenci no'nu atadık. Public char şeklinde de E veya B şeklinde erkek ya da bayan şeklinde tek harf kullanacağımız için char tipinde atadık. Diğer adımımıza geçelim. Talebe erkek, talebe bayan şeklinde iki tane class atanmamızı istemiş öğrenci class'ımızın altında. Public class bayan öğrenci iki nokta üst üste öğrenci şeklinde atamamızı yaptık. Ee, bunun içinde değer döndüreceği için string name, string surname, integer doğum, string yer olarak atamalarımızı, değişkenlerimizi tanımladık. İsim değişkenimizi name değişkenimize aktaracağız. Soy ismi surname, doğum yılını doğum, doğum yerini de yer şeklinde ve public char cinsiyet şeklinde de B'ye atadık. Bunu gerekli olduğu zaman çağırdığımızda B şeklinde olacak. Aynı şekilde erkek öğrenci class'ımızı da tanımladık. String name, surname, integer doğum, string yer olarak yine aynı şekilde tanımlamamızı yaptık. Public char cinsiyet olarak da E'ye ekledik. Diğer adımımıza geçelim. E, ve şimdi bizden e, öğretmenimiz bir erkek bir de bayan olmak üzere iki tane öğrenci tanımlamamızı istemiş. Erkek öğrenci, birinci öğrencimiz öğrenci bir olarak yeni bir öğrenci tanımladım ben. İsmi Muhammed, soyadı Elemin, beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuş. Aynı şekilde bayan öğrenci class'ımızın altında öğrenci ikiyi tanımladık. Hatice Elemin beş yüz elli altı yılında Mekke'de doğmuştur şeklinde yaptık. Diğer adımımıza geçelim. Bu bilgileri ekrana yazdıracak kodumuzu hazırlayacağız şimdi. Public get, public void get info şeklinde oluşturduk. Ben bunu kendim istediğim için, güzel gözükmesi için yaptım. Integer yaş, bu yaşımızı hesaplamamız için gerekli olan kodumuz. iki bin yirmi yılından doğum yılını çıkarttık. Daha sonra İsmimizi yazdırdık, soy ismimizi yazdırdık ve öğrencimizin yaşını ekledik. Daha sonra doğum yılını, doğum yılı değişkenimizi belirledik. Doğum yerini de doğum yeri değişkenimizde hallettik. Daha sonra bu bilgilerimizi ekrana yazdırdık. Diğer adımımıza geçelim. Öğrencimizin e, öğrenci no'yu girmek için setNo isimli bir metot tanımladık ve yedi haneli olarak öğrenci numaralarımızı girdik. Buradan setNo metodumuza bakalım. Public void setNo integer number olarak tanımladık. Burada yukarıda al, şey e, burada aldığımız bilgileri öğrenci no'muzu number isimli değişkenimize atadık ve burada da öğrencimizin öğrenci birimizin numarasını set ettik. yüz seksen yedi yüz elli beş sıfır kırk beş olarak ayarladım ben. Diğer öğrencimizin ise yine aynı şekilde set ederek yüz seksen yedi yüz elli beş sıfır kırk altı olarak ayarladım. Diğer adımımıza geçelim. Ee, numaramızı girdikten sonra e, yaşımızı ekrana yazacak ve on altı yaşından küçük ise çocuk, on altı otuz dokuz yaş arasında ise genç, kırk altmış bir yaş arasında ise ihtiyar, altmış bir yaş üzerinde ise merhum yazdıran bir kod tanımlaması yapılması istenmiş bizden. İlk önce dışarıdan e, public get static void get yaş şeklinde aldık. Dışarıdan numaramızı girdirdik. Integer doğum convert to int otuz iki console, console readline. Dışarıdan numaramızı istedik kişiden. Daha sonra e, yaşımızı hesapladık. iki bin yirmi yılında doğum değişkenindeki e, doğum yılını ayarlayarak numaramızı almış, e, doğum tarih, doğum yaşımızı almış olduk. E, daha sonra ilgili kişinin yaşını hesapladıktan sonra yaşı, e, ilgili kişinin yaşı budur dedik. Daha sonra on altı yaşında on altı yaşından küçük ise çocuk, kırk bir yaşından küçük ise genç, altmış iki yaşından küçük ise ihtiyar, altmış iki yaşından büyük ve büyük ve eşit ise merhum şeklinde yazdıracak şekilde ayarladık. Eğer bir hatalı giriş yapılırsa da böyle bir kodumuz var. Diğer adımımıza geçelim. Selam isimli bir class, e, class tanımladıktan sonra e, dışarıdan istenen bilgiye göre Muhammed'e selam şeklinde yazdıran bir metot tanımlaması istenmiş bizden. Bunu da şu şekilde yaptık. E, selam class selam olarak class'ımızı oluşturduktan sonra public void static void selam metodu olarak oluşturduk tekrardan. Daha sonra Peygamber Efendimiz'i e, selam göndermek için kaç adet göndermek istediğini sorduk. E, bu şekilde e, integer adet adete tanımladık bunu. Dışarıdan verilen bilgimizi aldık. Daha sonra for, for ile e, bu adetten küçük ve eşit ise kaç adet yazdıracağımızı söyledik. Console write'ken nokta kez Muhammed'e selam olarak tanımladık.
Diğer şeyimize, diğer adımımıza geçelim. Ve e, adımlarımız tamamen bitti. Şu an şimdi deneyebiliriz programımızı. İlk başlama olduğu için biraz uzun sürüyor. Evet, ilk ismimizi yazdı. Daha sonra Muhammed Elemin, Elemin isimli öğrencinin yaşı bin dört yüz kırk dokuz şeklinde çıktı. Doğum yılı beş yüz yetmiş bir, doğum yeri ise Mekke'dir. Diğer öğrencimizin yaşı, bayan öğrencimizin yaşı, Hatice Elemin isimli öğrencinin yaşı bin dört yüz altmış dört yılında, bin dört yüz altmış dört yaşındadır. beş yüz elli altı yılında doğmuştur ve doğum yeri Mekke'dir şeklinde oldu. Öğrencilerimizin numarasını tanımladık. Bize öğrencilerimizin yaşlarını, şey, numaralarını verdi. Daha sonra doğum yılım, doğum yılımızı hesaplayan pro, e, yazılımımızı yazmıştık. Bunu da kendi doğum tarihimi giriyorum ve benim yaşımın yirmi bir olduğunu söylüyor ve benim için genç olarak söyledi. Peygamber Efendimiz'e kaç adet selam göndermek istediğimizi yapan programımızı yazmıştık. E, kaç adet girmek istediğimizi sordu. Ben beş adet selam göndermek istiyorum. Bir kez Muhammed'e selam, iki kez Muhammed'e selam, üçüncü kez Muhammed'e selam, dördüncü kez Muhammed'e selam şeklinde programımızı ayarladı ve programımız son buldu. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler.